Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yaklaşın böyle. Hocam nereden tanıyoruz birbirimizi?
Ee, biz eski dalış arkadaşıyız.
Hı hı.
Serbest dalış yapıyoruz. Zıpkınla balık avı yapıyoruz.
Hı hı.
Uzun zamandır yapıyoruz bunu. Bayağı profesyonel şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, işte Yaban T V'yi izlerken e, sizin programınızı gördük. Hani bir katılalım dedik kendimize bir.
Bir de kozlarımızı karada paylaşalım.
Evet.
Evet.
Hocam ama senin daha öncesinden avcılığın, atıcılığın varmış.
Ben e, çok küçük yaşlarda avcılığa başladım.
Hı hı.
Gene çok genç yaşta avcılığı bıraktım. E, Tolga'nla birlikte hem serbest dalış sporu yapıyoruz, e, hem de zıpkınla balık avı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, kendisi su altında benden biraz daha iyidir. E, yalnız atıcılıkta pek şans
Estağfurullah.
Evet. Siz...
tanımıyorum.
<laughs> Bak bir sıfır öndesin canım. Daha önceden senin tüfeğin var. Daha önce hiç tüfekle atış yaptık mı?
Var, yok, av tüfeğiyle yapmadım.
Av tüfeğiyle yapmadın. Havalı tüfekle yapmadın.
Yapmadım.
Evet.
İstersen Hilmi abi sen al.
Tamam, ben atayım.
Buyurun hocam. O zaman basitçe tüfeğimizi tanıtayım ben size.
Evet.
Hocam burada emniyet. Şu an safe modunda, yani emniyet açık.
Tamam.
Fire'a getirdik. Kolu çektik. Lever action bir tüfek.
Hı hı.
Sürdük. Şu anda tetiği çektiğinizde atışa hazır.
Hazır.
Soldaki gazoz sizin.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Masadan çekildim.
Tamam.
Tüfeği minderin üstünde istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. Bravo.
Süper.
Evet, güzel ses çıktı.
Değil mi? <laughs> Şu anda emniyet açık. Yani sevgili izleyenler, bu hep karışan bir şey. Bunu açıklamak istiyorum. Emniyet açık dediğimiz zaman o tüfek safe moddadır ve atış yapmaz. Emniyeti kapattığımız zaman o tüfek fire modundadır ve atış yapar. Yani emniyet açıksa tüfek atış yapmıyor. Hocam kolu çektik. Kurşunu sürdük. Fire moda geldik. Hocam hedef senin. Öldür o gazozu. Bravo.
E, atışlar bayağı tahmin ettiğimden zordu. Yani kolay zannediyordum. Hani sonuçta havalı tüfek, hani yakın mesafe yirmi beş metre. Ama e, gerçekten o e, hedefin oynadığını, hani hedefi sabitlemek çok zordu zaten. Onun dışında e, bayağı çekişmeli geçti. E, yani neredeyse kafa kafaya gitti. Ben bu kadar hani iyi atış, yani iyi geçeceğini tahmin etmiyordum kendi açımdan. E, silah, evet, gayet iyi. Gayet güzel bir silah. Yani ben daha önce e, Savaş tüfeği kullanmıştım ama hani askerlik zamanları tabii. E, bu tüfek bayağı bir farklı. Yani çok hassas geldi bana yirmi beş metre atışında. İnanılmaz hassas. Yani o tam alışamadım diyebilir, diyebilirim. Ama yani çok keyifliydi, çok zevkliydi. Çok beğendim.
Çok keyifli vakit geçirdik. Ee, hava harikaydı. Burası zaten cennet gibi bir yer. Ee, Tolgahan'la e, bayağı çekişmeli bir müsabakamız oldu. E, fakat bileğinin hakkıyla kazandı. Tolgahan'ı tebrik ediyorum. Ee, çok keyifli. Ben yıllardır bir belki on seneden fazla e, oldu. E, havalı tüfekle atış yapmamıştım. E, paslanmışım, onu gördüm. Fakat e, bundan sonra tekrar e, içime bir heyecan geldi ve devam etmeyi düşünüyorum.
Merhaba sevgili izleyenler. Kim Daha Havalı'ya hoş geldiniz. Ben program sunucunuz Enver Akoğlu. Bugün yine birbirinden renkli iki konuğum var. Bakalım neler olacak. Bugünkü konuklarım Rıza Güler, Erdoğan Güler. Bir abi kardeş durumu oldu. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Yaklaşın abi. Şimdi <laughs> yine bir abi kardeş meydan okuması var. Tamer abi ve Hakan'dan sonra. Hikayeniz de ilginç. Nasıl oldu abi? Hikayeyi biz duyalım sizden. Kim anlatıyor?
Ben anlatayım.
Sen anlat abi.
Benim avcılığa merakım var.
Evet abi.
Ee, sürekli dışarıda ava giderim arkadaşlarla.
Hı hı.
Ee, abim de genelde havalı tüfekle bahçede atışlar yapar.
Hmm, havalı tüfek geçmişimiz var yani.
Onun e, avcılık merakı olmadığı için ufak tefek e, atışlar yapar.
Ha, ufak tefek. Bak abi ezdi bizi, gömdü.
Evet. İşte Evet.
Biz de havalı tüfekçiyiz. Nasıl olacak?
Hep işte ben yirmi metreden e, çöpe vururum, e, otuz metreden küçük noktalara vururum diye biz inatlaşırız. Biz uzaktan attığımız için avcılık bekleyerek.
Hı hı.
Hadi dedik gel bunu bir iddiaya çevirelim. Atış alanına geldik.
Hı hı.
Bakalım şimdi göreceğiz kim daha iyi.
Hadi bakalım. Kim daha havalı?
Göreceğiz.
Birbirine meydan okuyan iki kardeş.
Kim daha havalı.
Rıza Güler, Erdoğan Güler. Evet abi, tüfeğimiz bu.
E bizdeki tüfeğin aynısı bu. Kral değil mi bu?
Kral abi.
Ha, güzelmiş ya. Ama bizdekinin dürbünü yok değil mi?
Ha, ge gez göz arbacık atıyorsunuz.
Evet, bizdeki usul. Klasik. Evet, eski usul. Evet, aynen öyle.
Eski usul abi.
Bak, güzelmiş.
Bu tüp ne işe yarıyor?
Abi bununla dolduruyorsunuz. Siz neyle dolduruyorsunuz?
Tüple mi, tüple mi doluyor bu?
Dur. Sevgili izleyenler, bir de bir dakika.
Tüple mi doluyor hakikaten?
Tüple doluyor abi. Siz neyle dolduruyorsunuz?
Normal eski kamyoncuların pompasıyla, pompayla.
Abi abi bu yaştan sonra kalp krizi direkt o.
Hayır, ben yapmıyorum tabii. O da çocuklarıma doldurtuyorum.
Ha eyvallah. Yok abi, tüple dolduruyoruz biz.
Allah.
Ee, dur öteki tüfek boş göstereyim.
Olur.
Dur dur. Şey getireyim ben onu. Abi onun havasını sabah doldurdum. Bu boş.
Aynı, aynısı, aynısı, kesin aynısı.
Ha, ağaç kundak.
Bu dolu mu şu anda?
O dolu. Bunu dolduracağım. Bunun hava havası bayağı düşük.
Tamam, ben atış yapacağım.
Yaptıracağım tabii abi. Buraya kadar getirmişim. Ayıp ediyorsun.
Bunu da mı bile dolduracaksınız?
Tabii abi göstereyim ben sana. Olmadı sen de tüp olayına göre. Pompa mompa çok zor iş ya.
Yani çok zor tabii. Yani ben yapıyorum ama çok zor hakikaten.
E yani. <laughs> Çocuklar yani babamın tüfeğini doldurdum. Böyle iş mi?
Olsun, genç, genç onlar, bir şey olmaz.
Genç onlar antrenman yapsın.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Eyvallah. O zaman şöyle bir dolduralım bunu.
Hadi bakalım bize bir doldurma işini göster bakayım ya.
Dolduralım. Evet. Göreyim. Daha kolaysa biz de artık tüpten kullanırız.
Abi bak şimdi şeyi biliyorsun. Pompayı buraya geçiriyorsun.
Evet, aynı sibop.
Ha, dolum ucunu şeyden dolduruyorsun.
Takıyoruz.
Abi bir tutacağım şuradan. Eyvallah. Sonra bunun emniyeti valfini kapatıyorsun. Kilitledin. Şurada iki yüze kadar.
iki yüz bar mı basıyorsun?
Siz kaç basıyorsunuz?
Valla pompayla e, göremediğimiz için dolana kadar, yorulana kadar basıyor çocuklar.
Alttan. Olur mu abi? Altta şey var bunun.
Bizimkinde yok.
Var.
Var var.
Var.
Bizimkinde de var.
Var mı? Ben
Var var. Bizimkinde de var. Altta olduğu için fark etmiyoruz biz onu.
Şu anda iki yüz dolu abi. Bitti bu kadar. Doldurduk.
Aa, çok kolaymış ya.
Şimdi emniyetten borunun içindekini salıyoruz.
Tamam. Aa, çok pratik.
Çıkarttık ve hazır abi.
Ha, burası daha kolaymış ya.
Gerçekten kolaymış ya.
O zaman <laughs> kısmet bununmuş madem doldurduk.
Evet.
Sen gel abi bugün. Dün de seni kullanmıştık. Bunu koyalım buraya. Şarjörü çıkartıyoruz. Şarjör elimizde. Boş attık. Şu anda boş. Emniyet açık. Bunu götürüyoruz. Abi hedefi görüyorsun. Şuradan da hedefin netliğini yapabiliyorsun. Şunu biraz sıkıdır. Öne arkaya alarak netlik yapıyorsun hedefi gördükten sonra.
Şu, şu ayar düğmesiyle.
Evet, bunun abi.
Şey mi peki? Üçünün de ayar şeyi farklı mı?
Farklı.
Fonksiyonu.
Evet, bu içeride reticle'ı görüyorsun.
Hı.
Bir tane haç şekli var.
Artı işareti gibi.
Evet, artı var. Bu hedefe doğru yukarı aşağı indiriyor. Bu sağa sola getiriyor. Sıfırlamayı yapıyorsun.
Hı.
Ya aslında gez göz arpacıktan pek bir farkı yok. Aynı işlemi ötekinde burada yapıyorsun.
Gerçi bilgisayar oyunlarında böyle şeyler var ama tabii ayar yapamadığın için orada ara sıra ben oğlandan alıp oynuyorum çünkü bilgisayarda da.
Ha. Gösteririm ayarında ya. Abi çok hızlısınız ha.
Yani,
Bu arada hiç meslek sormadım. Ne iş yapıyorsunuz?
yani şu anda ikimiz de emekliyiz. Emekli olduk.
Oh, tadını çıkarın.
Ee, özel sektörden.
Güzel.
Artık bundan sonra keyif yapıp işte böyle böyle şeylere daha fazla zaman harcayacağız inşallah.
Avcılık, tüfekçilik. Oh! Hayat size güzel abi, nazar değmesin.
İnşallah.
Madem tüfeği tanıyorsun, dürbüne alışmak adına şimdi iki tane pimpon topu var orada görüyorsun. O iki pimpon topu da senin abi. Hiç acıma.
Bravo. E çabuk alıştık dürbüne.
Güzel gözüküyor.
<laughs> Diyorsun, iyiymiş.
Yakın gözüküyor. Yaşlı, yaşlar için ideal.
Dur. Güzel.
Kardeşim sıra sende.
Erdoğan Güler. Hadi bakalım. Sıra sizde.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım. <laughs>
Evet.
Emniyeti kapadık.
Kurduk.
Evet abi. Masadan çekildim. Bravo. <laughs> Bayağı bir pimpon topu fırladı gitti. Çok acayip.
Süper oldu.
Nasıl oldu bu ya? Normalde deler geçerdi.
Ben korkmaya başladım şimdi.
Evet.
Bayağı bir beş metre uçtu pimpon topu. Güzeldi. Değişik oldu bu iş. O zaman bugünkü hedeflerimizi görmek üzere nişan tahtamıza doğru gidiyoruz. Hadi abiler. Hedefimiz
Ceviz.
ceviz. Ve bu durumda madem birbirinize meydan okudunuz, ben cevizleri getirdim.
Çok güzel.
Baklavayı da kaybeden alsın mı?
Ceviz deyince ne geliyor aklına? Baklava geliyor.
Baklava.
Heh.
Tepsi, bir tepsi baklava.
Kazanan, kazanan tamam. Söz. Kabul.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Sevgili izleyenler, iddia büyük. Bir tepsi baklava. Bir kilo değil, iki kilo değil. Bir tepsi baklava. Hadi bakalım. Kim kazanır? Kimse de demez ki ben kaybederim.
Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum.
Kendimi ama o havalıcı.
Ben de.
Evet.
Olsun.
Ben hava...
Ben de avcıyım diyorsun.
Ben ben avcıyım.
Hadi bakalım. Sevgili Güler kardeşler. Durum şudur. En soldan başlıyoruz cevizleri ateş etmeye. Vursan da vuramasan da sırayı devrediyorsun.
Tamam. Anladım.
Vuramazsa aynı hedefe atıyorsun. Vurursa zaten vurmuş oluyor. Bir sonraki hedefe devam ediyoruz.
Bir sonraki. Anladım.
Yani adam başı sekizer atış yapılacak. Bunun sonunda skor belirlenecek. Toplam on altı hedef olacak. Yani iki tur sekiz sekiz iki defa ceviz dizeceğiz.
Süre var mı?
Süre yok abi, kafana göre. Tadını çıkar. Nişan al, bekle, nefes al, nefes ver. Heyecanlanma, kalp atışını hızlandırma. Ee, gerçi ikiniz de daha önce atış yapmış insansınız. O yüzden bir şey öğretmek haddime değil.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Rica ederiz.
Yaşımızdan dolayıdır.
<laughs> Canımsın abi. Buyurun, hedefler sizin.
Teşekkür ederim Emre'cim.
Kurma kolunu ittiğin gibi mermi sürülmüş olacak ve tüfeğimiz atışa hazır. Masadan çekildim. Abi hile yapma. Iska. Ah be abi, ben sana güveniyordum. Rıza abi kaçırdı. İlk hedeftesin tekrar, en soldakindesin abi.
O da kaçırdı.
Iska. Sevgili izleyenler, ilk atışlar ıska, nazar boncuğudur diyoruz ve devam ediyoruz. Rıza Güler. İyi konsantre ol hocam. Hedefini gör. Nefesler düzenli. Kalp atışlarının hızlanmamasına gayret et. Hiç nefesini tutma. Bir ıska daha.
Evet, biz burada.
Dürbün kutunuzdan böyle bir parça çıkacak. Bunun adı parasole. Güneşli havalarda yandan gelen ışık, karşıdan gelen ışık içeride ışık kırılmasına sebebiyet verip görüşünüzü engeller. Onu yapmasın diye parasole takıyoruz. Takarken diş kaptırmamaya dikkat ediyoruz. Bravo. bir sıfır önde.
Evet.
Hocam nefesini iyi kontrol et. Tüfeği kur. İkinci cevizdesin.
Hı hı.
Enver mimik bekliyorum. Yüzüme bak.
Çok hafif soldan geçtim.
Evet gördüm.
Gördün.
Çok hafif evet.
Avantaj sende hocam. Bak nefes nefesesin. Nefes kontrolünü yap.
Evet nefesimi kontrol etmedim doğru.
Evet, hep yavaş nefes al. Nefesi verirken at. Sen nefes tutuyorsun nişan alırken.
Sanırım kilomla alakalı biraz.
Yok, kilodan değil, nefesini tuttuğun için.
Öyle mi?
Nişan alırken nefes tutma hatasına düşme. Ciğerleri boşaltırken çat attın.
Tamam.
Bravo.
Bu iş böyle yapılır. Isındım.
Bak nefes kontrolünü fark ettin.
Eyvah baklava gidiyor.
Bak o nefes nefese kalmıyor.
Hayır o biraz daha zayıf benden, o yüzden olabilir.
Yok yok, nefesini tutmadan at.
Öyle mi?
Gel hocam.
Kardeşim.
Şimdi önce bir dinlen. Nefes normale dönsün. Kalp atışları bir düzene girsin.
E bir tepsi baklava var.
Bir tepsi baklava var bak.
Ondan biraz baklavaya dayanamam, o yüzden heyecanlandım herhalde biraz da.
Kısmet. Nefes alıyorsun, veriyorsun. Ah. Sağ attın.
Bu sefer de sağından geç.
Evet.
Ortalayacağım inşallah.
Ortalayacaksın hocam. Güveniyoruz biz sana. Hocam buyur. Üçüncü tur. Şu anda skor iki sıfır. Bravo.
Bu iş böyle yapılır.
Bah, bu iş böyle yapılır diyor. Bravo.
Evet bak şimdi oldu.
Ben de yeni ısınmaya başladım biraz.
Sakin sakin.
<laughs> Yoruldum.
Bah. Baklava senden gözüküyor abi.
Bilmiyorum daha daha, daha var.
Bir, bir baklava senden gözüküyor abi.
Şimdi, şimdiki heyecan ona geçti şimdi.
Hadi bakalım.
Sıralama değişecek şimdi.
Bravo. Kaç oldu şimdi hocam? beşte dört.
Beşte dört.
beşte birdi. Hadi altıda iki olacak. Altıncı tur. Abi sana güveniyorum.
Kötü gidiyoruz Enver'cim, kötü gidiyoruz.
Canın sağ olsun be abi. Kaybettiğin adam kardeşin olsun.
Evet, o teselli.
Yani. Oh.
Yine mi ıskaladım?
Evet abi.
Yine mi ıskaladım diye soruyorum sanki. Dürbüne ben bakmıyormuşum gibi. Iskaladım görünüyor zaten.
Sen dürbüne alışamadın bence.
Evet, ben dürbünü alacağım.
Bulduk bahaneyi de.
Eski, eski usul olacak benimki.
Gez göz arpacık diyorsun.
Normalde benim alışamamam lazımdı aslında ama.
Evet o avcı.
Hadi be.
Iska.
Demek ki oluyormuş yani.
Sol üst attın abi.
Evet.
Evet. Yaklaştım ama yine.
Yaklaştın.
Bu benim için değil.
O ceviz, o ceviz büyük diye sana bırakmıştım ama.
Hadi bakalım.
Onu ben geri alayım. Aa.
Demek ki ceviz büyük değilmiş.
Bence sen abim diyorsun, şey yapıyorsun. Yatıyorsun gibi geliyor.
Hızlı gittim, çabuk yoruldum.
Bana torpil geçmiyorsan ceviz küçük.
Evet.
Iska.
Evet, ceviz küçükmüş hakikaten. Sen aynı cevizi sen de vuramadın çünkü.
Bu ceviz küçük.
Bravo.
İşte bu kadar.
Tebrik ederim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Aklını aldım.
Tebrik ederim. Hocam can sağlığı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
O zaman baklavacıya gidiyoruz hep beraber.
Hemen, hemen gidiyorum.
<laughs>
Merhaba. Güzel bir gün. Güneşli bir gün. Hava çok güzel. Ortam çok güzel. Ee, yıllardır düşündüğüm bir şeydi. Ee, arkadaşlarla doğal bir ortamda atış yapmak. Ee, sürekli küçük hedeflerle bahçede atış yapmak e, artık yetmiyordu. Ee, böyle bir ortama gelmek hep istiyordum. Ee, hem böyle bir yere gelip hem de e, iddialı bir e, müsabaka gibi olmuş olması çok güzel oldu. Ee, kaybettim ama olsun. En azından kardeşime kaybetmiş oldum. O benim için bir teselli. Ee, zaten baklavayı beraber yiyeceğiz. Tüfeği üç ay oldu alalı. E, çok sık kullanamadım. Ama bu vesileyle daha sık kullanacağım. Çünkü çok hoşuma gitti havalı olmuş olması. E, Ve havanın tüple dolmuş olmuş olması çok e, güzel, çok kolay, çok pratik. E, dolayısıyla bizi daha teşvik edecek muhtemelen. E, çok mutlu oldum. Sık sık gelmeyi düşünüyorum.
Benim için de güzel bir gündü. Sürekli e, çarşı içerisinde, şehir içerisinde e, yaşadığımız için böyle doğal ortama gelmek, e, temiz havayı almak gerçekten çok güzel. E, hava güzel, ortam güzel, tesisler güzel. E, atış yapıyoruz. E, dışarıda değişik zamanlarda, değişik yerlerde atışlar yaptık ama burada biraz daha teknik e, öğrendik Enver hocamızdan. E, dürbün kullanmayı öğrendik ki bilmiyorduk. Biz e, daha önce hiç dürbünlü tüfekle atış yapmadık. E, güzel bir müsabaka oldu. E, kazandığım için mutluyum. E, söz konusu baklava olunca zaten kazanmamam mümkün değildi. E, abimin de dediği gibi baklavayı hep birlikte yiyeceğiz. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Yine birbirinden değerli, birbirinden keyifli konuklarım vardı. Umarım hoşça vakit geçirmişsinizdir. Ben programı kapatıyorum ve baklava yemeye gidiyorum. Eğer siz de programımıza konuk olmak ve bir arkadaşınıza meydan okumak istiyorsanız her zamanki gibi bilgiler burada. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.